Arkadaşlar börek Balkanlardan çıkan bir lezzettir. Şimdi Cengizhan ve ben de Balkanlar yani evladı Fatihan olduğumuz için e, bunun doğru kullanımını biz biliriz. Dolayısıyla bunun doğru kullanımı börektir. Börek değildir. Teşekkürler. Niye böyle?
Börektir ya, börek. Kısadır yani, börektir.
Börek. Bö.
Dili yormaz bir kere. Börek.
Börek.
Hızlı. Ben sana şunu söyleyeyim mesela, kuyuya git börek iste vermez. Börek isteyeceksin abi adamla.
Kanka onlar para kazanmak için her şeyi verirler. O adamlar para kazanmak için bana ballı süt bile yaptılar.
Anladım.
Bir sabah canım ballı süt istiyordu. Ballı süt verdiler.
Abi bir defa almayalım. Çünkü Hüseyin sallayacakmış gibi geldi.
Kuğuya mı?
Aynen.
Yok canım, ben salla. Ben şeye sal, kafamda neye sallıyordum biliyor musun?
Hüseyin sana bir şey diyeyim mi?
Kanka biz şimdi dedim ya hani börek dersen anlamazlar. Şimdi ben İtalya'ya gittim ya abi.
Ben İtalya'dayken
Kolezyumu anlatamıyorum. Polise. Ya kolezyum her şekil söylüyorum, adam anlamıyor. Mesela Türkiye'de bir yer sor. Mesela Sultanahmet'i ne dersen de adam anlar. Yani Sultanahmet.
Sultanahmet Blue, Blue Mosque derse
Ne dersen de anlar. Hani hiçbir şey demesen de yüzüne bakar abi, Sultanahmet'e gidecekler, gönderir seni. Ak abi anlamıyor. Türk'ün Türk'ün pratik zekasının altını çizmek istiyorum.
Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Allah Allah Celilü Cebbar Mu'inu Settar Halikül Leyl ve Nehar La Yezar Zülcelal Birdir Allah anın birliğine Resul-i Enbiya Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa.
Kardeşim. Oğlum dur şimdi. Kestik.
Üçler, yediler, kırklar, göçenler derine devranla.
Ya sonra diyorsun ki, sonra diyorsun ki, sonra diyorsun ki neden beni Sümeyyeler ekliyor?
Hu diyelim. Hu. Bu neydi biliyor musun?
Neden?
Bak arkadaşlar birçoğunuz gerçekten çok cahilsiniz. Bu söylediğim Gülbank'tır. Anladın mı? Mehter takımları bunu söylerler.
Tamam, Sümeyyeler Osmanlı değil mi zaten?
Bence bu, bence bu, bence bu cahilliğinizle, bence bu cahilliğinizle hepiniz oturup baş başa kalabilirsiniz.
Osmanlı evladiyan değil mi?
Kime? Yok be ne Sümeyye'si be, benden uzak Allah'a yakın olsunlar ya.
Niye? Ben beş sene sonra seni bir Sümeyye ile evli görüyorum. Net. Bak öngörüm, yani rüyalarım daha iyidir ama öngörülerim de fena değildir. Bak tehlikeli sularda yüzüyorsun.
Bitirmişken yani üç, iki, bir.
Kayıtta değil miydik? Ben kayıttayız diye düşündüm. Ne diyorduk en son?
Kayıtların
Seni ben beş sene sonra evli görüyordum. Off the record konuşuyorduk, evet. Bu kadar mı?
nasip bu kadar.
Evlenir misin peki?
Nasip.
Yani nasip tabii ki o bir sonuç. Ben sana süreci soruyorum.
Tamam.
Ama nasip dersen ilerleyemeyiz. Yani kayıt bir dakikada falan bitersen <laughs> nasip dersen.
Peki. Nasip.
Peki.
Geçelim.
Tamam, konumuz evlilik işte. Evlilik, boşanma tabii.
Evlilik mi?
Seni evlendireceğiz, boşayacağız falan.
Tamam. O zaman ben sana şöyle bir bilgiyle geleyim. Türkiye'de iki bin yirmi iki yılından iki bin yirmi üç yılına geçerken evlilikler ve boşanmalar artmış. Ee,
Sadece Türkiye'de mi, dünya genelinde mi?
ben TÜİK verilerine göre konuşuyorum. Bu arada bir bilgiyi düzeltmek istiyorum. iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye geçerken boşanmalar artıyor. Ama iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe geçerken de Boşanmalar bir önceki yıla göre azalıyor. Ama genele baktığımızda Türkiye'de boşanmaların arttığını söyleyebiliriz.
Teşekkürler Wikipedia.
Rica ederim. Al şimdi bu bilgiyle ne yaparsan yap.
Ya boşanmalar artık normal. Yani bunun birçok sebebi var tabii. Bence hızlı evlenip hızlı boşanıyor insanlar. Burada insanların birbirini tanıyamıyor olmasının da etkisi var. Yani senin de muhtemelen çevrende vardır. üç beş ayda tanışıp hemen evlenen, aa Instagram'da görüp bu ne zaman evlendi dediklerin var. Hatta bir tanesi çok güzel bir örnek, senden hatırlıyorum. Anlatmıştın bana. Neyse burada açmayayım o konuyu. Yaraların derinebilir.
Kim lan o?
Ben açmayayım diyorum, sen aç diyorsun yani.
Yo, hiç hatırlamadım ha.
Hatırlatırım.
Ama senle insanların evlilikleri üzerine bahse girdiğimizi itirafında bulunalım mı? Şu kadar zamanda boşanırlar diye.
Hangi insan?
Evlenen insanları.
Ama özellikle birinin mi?
Yo, ben birkaç tane sanki seninle yaptık ya.
Bütün toplum üzerine mi bahse girdik?
Hayır canım, spesifik bir evlilik üzerinden.
Tamam, onu diyorum.
Onu yaptık diye hatırlıyorum. Yapmadık mı?
Yapmışızdır muhtemelen.
Yine birilerinin günahını aldık ama.
Kötü bir şey. Ya tahmin canım, bu günah değildir muhtemelen. Umarım yani. Benim düşüncem şöyle. İnsanlar dediğim gibi hızlı tanışıyorlar.
Tamam.
Sosyal medya olsun, internet olsun, e, hızlı evleniyorlar.
Tamam. Hı hı.
Birbirlerini iyi tanıyamadıklarını düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki insanların birbirine tahammülsüzlükleri var.
Hı hı. Hı hı.
Bu iş hayatı olsun, e, aile hayatı olsun, e, ilişkiler olsun. Aile hayatı derken tarafların anne babası ve ailesinden bahsediyorum ve kendi özel hayatları olsun. Birçok tahammülsüzlükler var, birçok anlaşmazlıklar var. E, bunlar önemli etken. Tabii kadınların e, olması gerektiği gibi aslında ekonomik özgürlüklerini e, önceki yıllara göre, belki bundan bir otuz yirmi yıl, otuz yıl öncesine göre daha fazla kadın ekonomik özgürlüğüne kavuşmuş, iş hayatında çalışıyor ve bu yüzden tırnak içinde erkeğe muhtaç bir hayatları yok. Bu da onları doğal olarak karşı tarafa e, muhtaç etmiyor.
O zaman
Bu da etkili. Bunun dışında tabii aile hayatı da çok önemli. E, ailelerde de evleniyorsun. Her zaman söylenir ya, aslında bir geyik olarak söyleniyor ama bu çok doğru. Yani anne babalar, aileler, yani evliliklerin boşanmasında bence büyük etken. Sana atayım topu.
o değil de arkadaş. O kadar program çektik. Hiçbirinde şu kadar uzun konuşmadın. Evlilikle ilgili ne kadar da doluymuşsun ya. Bana bok atarken sen de az değilmişsin Hüseyin.
Yani şimdi senin e, bu cümleni duyan da iki üç kere boşandım zannedecek. Yok, fikir sadece.
O zaman hemen bir özlü söz patlatayım mı tam da bu söylediklerin üzerine?
Evet, bu programın özlü sözü geliyor mu?
Yine evet, bu programın özlü sözü geliyor. Şu anda ekranda da yükleniyor.
Şey yapalım mı? Ee, senin bu özlü sözlerin ayrı bir reels.
Ne yapalım mı?
Bir dakikalık.
Yapalım. Buradan hemen kurgumuzu yapan Alperen'e de söyleyelim.
Buyur.
O da yapsın. Der ki söz, yokluk kapıdan girince aşk bacadan uçarmış.
Uçar. Yani en hızlı kuştan daha hızlı uçar bence. Yani çok da e, absürt bir şey değil aslında. Sonuçta e, para her şey değil ama çok şey. Yani maddi imkan. Bunu bilerek evlenmek lazım. Yani şöyle bir şeyden bahsetmiyorum tabii ki. Hani insan varlıklıdır evlenirken ama sonra dara düşer. E, her şey olabilir insanın hayatında. Bu, bu zorluktan bahsetmiyorum ama evlenme aşamasında birini tanıyorsun. Karşındaki kişinin erkek ya da kadın fark etmez. Maddi olarak e, Bu kişiyle e, baş edemeyeceğini ya da bu kişiye yetemeyeceğini düşünüyorsan ona göre bir pozisyon alman gerekir. Buna rağmen evlenirsen de e, ilerleyen dönemde o cicim ayları bitince tabii ki acı gerçekler yüzüne çarpılır.
Peki sana bir soru. Bir çift gördüğünde uzaktan yakından da biraz tanıyorsan. Vay arkadaş, vay arkadaş bu da bu dallamayla nasıl evlenmiş veya bu bununla nasıl evlenmiş diyor musun?
Bu bununla nasıl mı evlenmiş? Ya bu bence bizim toplumun atasporu yani. Bunu herkes söylüyordur. Belki e, şaka ile karışık söylüyordur. Belki ciddi söylüyordur. Belki kıskandığı için söylüyordur. Söylenir yani. Herkes için olmasa da şöyle de olabilir tabii. Mesela ikisi birbirini tanıyordur. Sen iki arkadaşını da tanıyorsundur. Birbirleri hakkında zamanında iyi konuşmuyorlardır. Sonradan evlenmişlerdir. Böyle bir e, nasıl bunlar evlendi de diyebilirsin.
O zaman ben müsaadenle şu kameraya bakarak bir şey söylemek istiyorum. Tüm hemcinslerime, erkeklere. Beyler, artık kadınlar da çalışıyor, paralarını kazanıyor. İstanbul şartlarında otuz küsur yaşında bir kadının hem evi hem arabası veya bunlardan biri vardır. Eğer ki evleneceğiniz kadına bunlardan daha bir iyi bir imkan sunamayacaksanız o kadınla evlenmeyin. Bu kadın daha kendinden daha iyi maddi durumda olan birini kendine eş seçmek istediğinde o kadına kızmayın. Dolayısıyla beyler çalışın, para kazanın, gerisi kolay. Şimdi sendeyiz.
İlişki koçu Bahadır Çolak.
Evet.
Kitap yazacak mısın?
Bir tane yazdık, bir tane daha yazarız. Belli olmaz.
Aa, o ilişki değildi ama.
Ama on, onda da anlayana
Neydi kitabın adı? Okudum ama unuttum.
Fikret hadi o zaman reklam saatimiz mi geldi? Ne diyoruz? Cenart Medya, Cengizhan Büyükkaya, Emirhan Yaver. Her türlü prodüksiyon işleriniz için Cenart Medya.
Cenart Medya. İyi medya.
<laughs>
Güzel reklam yaptık. Bence bu gönüllü bir reklam ama tabii ki çok uğraştıkları için biz de seve seve e, bu reklamı yapıyoruz. Gerçi yani reklamların yapacak kadar bir popülaritemiz yok ama belki bir gün olursa e, bu reklamlar da işe yarar.
Neden olmasın? Neden olmasın?
O zaman ne diyoruz? Devam et.
Şimdi devam edeyim.
O tiradından sonra, o meşhur konuşmandan sonra
Bunlar hep Reels için, YouTube Shorts için biraz. Şov. Tabii şov şov.
diyorsun yani.
Yüzde yüz.
Kameralara oynuyorum diyorsun.
Yüzde yüz şov. Hayatımızın büyük bir kısmı şov. Arkadaşlar şuna katılıyor musun? Dönelim bak, ciddi bir soru soruyorum sana. Herkesin bir kişiliği, karakteri var. Ama bununla birlikte hayır, karaktersizlik karakter anlamında değil.
Herkes demeyelim de çoğunun var.
Herkesin elbette bir karakteri, bir yapısı var. Yani bir düşünce yapısı, bir davranış biçimi var. Ama bununla birlikte dışarıdaki evlenme veya ilişki anlamındaki ihtimallerini arttırmak için herkes bir role giriyor diyor musun?
Benim o konuyla ilgili fikrim aslında baştan beri şöyle. İnsanlar e, özellikle e, kadınlar bunu söylüyor.
Hı hı.
Yani evlendikten sonra değişti diyor. Evlenmeden önce çok iyiydi, evlendikten sonra değişti diyor. Bence aslında tam tersi. Yani evlenmeden önce değişikti, evlendikten sonra özüne döndü. Yani sen o adamla ya da o kadınla evlenene kadar e, o seni tavlamak, seninle evlenmek, seni evlenmeye ikna etmek için bence rol kesiyordu bir yere kadar.
Hı hı.
Ama evlendikten sonra aynı eve girdiğin zaman o bütün perdeler kalkıyor.
Hı.
Kim olduğun ortaya çıkıyor. Ee, Yani her şeyi yapıyorsun. Hani normal toplumun içinde yapmayacağın bile hani birçok şeyi yaptığın oluyor evin içinde. Hani onu gördüğün zaman bu da böyle miymiş diyorsun. Çok değişti diyorsun. Ben de diyorum ki hayır değişmedi. Değişikti zaten. Evlendikten sonra özüne döndü. Benim yani gözlemim bu yönde aslında.
Ben de şunu söylemek istiyorum. Geçen gün e, hatırlamadığım bir yerde bir arkadaşla konuşuyordum.
Arkadaşı hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum işte.
Hadi bakalım.
Ee, şunu söylemişti. Evlenmeden önce eşim bana türlü türlü oyunlar yapmış, beni teste tabi tuttu.
Klasik arkadaş numarası verip mesaj attırmalar falan.
Bilmiyorum artık, daha fazlasını sormadım. Ben de zaten bunu söyleyince o senin az önce büyük ihtimalle.
Evlendiğine göre testi geçmiş.
Bu sahtekarlık değil mi?
Bence bu bir sahtekarlık mı değil mi? Bence sahtekarlık değil aslında. Ama orada şöyle bir e, fark var benim için. E, kendimden örnek vereyim. Ben e, test edecek kadar güvenmiyorsam birine. Yani birini test etmek nedir? Sınav nedir? Test etmek. Testi geçecek misin, geçemeyecek misin?
Hı hı.
Yani karşındakinden emin değilsin demektir. Yani birini test ediyorsan, güvenini test ediyorsan güvenmiyorsundur. Acaba geçecek mi, geçmeyecek mi? Bu nedir? Bir şüphe uyandırıyordur sende. E birinden şüphe ediyorsan, birine güvenmiyorsan zaten o ilişkiyi devam ettirmeyeceksin. Belki senin ettiğin test mesela e, ne diyeyim numarasını verdi arkadaşına ya da Instagram'dan ekle dedi, ekledi.
Hı hı.
Belki kabul etmedi ya da o an öyle bir şey istemedi. Belki o testi şansa geçti. Nasıl bir test olduğunu bilmiyorum tabii. Yani bu seni aldatmayacağı anlamına gelmez eğer aldatmasından şüpheleniyorsan. Yani bence birini test ediyorsan ona güvenmiyorsundur. O yüzden de o ilişkiyi sürdürmenin çok anlamı yok. Ben böyle düşünüyorum.
Etkileyici oldu.
Sence sahtekarlık mı?
Benim bu senin söylediklerini e, anlayabilmem için biraz susup hazmetmem lazım.
Ya hazmedecek yani.
Güzel konuştun. Yok, güzel konuştun, anlamlı konuştun, manalı konuştun. O yüzden böyle uzun uzadıya düşünmek gerekiyor.
Hala evli mi arkadaşlar?
Ha, evliler evliler. Mutlu bir evlilikleri var. Allah mutlu mesut etsin.
Dışarıya mı mutlu yoksa özünde mi mutlu?
Peki sence evli çiftler dışarıya rol yapıyorlar mı?
Yapar. Ya şöyle, herkes rol yapar.
Yüzde yüz.
Yani insanların en içinde kendine döndüğü zaman bir karakteri var. Tabii ki bu e, sahtekarlık ya da ikiyüzlülük anlamında demiyorum. Ama herkes biraz e, rol yapıyordur yani. Kötü bir şey de değildir yani. Belki aralarında o, o dönemlik bir sorun vardır ama bunu dışarıya yansıtmanın da anlamı olmayabilir. Sonuçta insanların iş hayatı, e, aşk hayatı, aile hayatı her zaman iyi olmayabilir. İşler her zaman yolunda gitmez. Ama bunu da her fırsatta dışarıya yansıtmak, ben çok kötüyüm mesajı vermek de o kadar iyi bir şey değil. Ama derin bir sorunsa bu rolü yapmak nereye kadar sürer bilmiyorum.
Peki şuna katılır mısın? İnsanlar, evli çiftler sosyal medya sayesinde, sosyal medya yüzünden sürekli dışarıya rol kesiyorlar ve sosyal medyada tırnak içerisinde mutlu gözükmek için sürekli mutluymuş gibi yapıyorlar.
Ya klasik bir geyik var ya hani, Twitter'da giriyorum herkes ağlıyor, zırlıyor, hüzünlü.
Aa.
Instagram'a giriyorum herkes mutlu diye. E tabii kimse Instagram'a ağlarken ya da en mutsuz olduğu anını paylaşmıyor. Ya da ne bileyim bir sınava girdin ben kaldım diye paylaşmıyor. Yani herkes iyi anını paylaşmak istiyor. Öyle görünmek istiyor. Etkisi var mı? Tabii ki var. Hatta şöyle söyleyeyim sana, bence e, evlenirken bile insanlar Karşı tarafın sosyal medyasına, belki fenomen olup olmamasına, takipçisine, ya bunlar bile bence artık evliliği etkiliyor. Yani şöyle belki kötü niyetli bir fikir ama hani bir insan bir insanın e, popülaritesinden faydalanmak da isteyebilir yani evlenirken. Tırnak içinde onun omuzlarına basarak ben de bir fenomen olayım, işte ben de bir kanal e, açayım, ben de onunla birlikte yükseleyim, beraber içerik üretelim. Böyle evlilikler var bence ki daha da artacağını düşünüyorum. Ne oldu, bir örnek mi geldi aklına?
Yok yok hayır, bir örnek gelmedi aklıma. O zaman mevzu başa dönüyor. Dedik ki hani yokluk kapıdan girince aşk bacadan uçar diye. Sonuçta buradaki para, maddiyat bir güç. Güç sadece para değil. Ün, şan, şöhret, kıyafet, statü, oturuş, kalkış ve bazı, e, ve maalesef karakter.
Statü.
Yine bir nostalji, fetişizm, fetişizmi yapmak istemiyorum ama geçmişe gittiğimizde büyüklerimizden şunu çok duyuyorduk. Parası yoktu, malı mülkü yoktu ama öyle bir karaktere sahipti ki sözü güvenilirdi, etrafında herkes onu dinlerdi, o yüzden onunla evlendi. Bunun yerine artık insanlar evlenmek için kadınlar veya erkekler karşı tarafın parasına, ününe, şanına, şöhretine veya gücüne bakıyor diyebilir miyiz?
Diyebiliriz ama orada şöyle de bir şey var bence. Her dönemi kendi içinde değerlendirmek lazım. Yani şimdi belki elli sene önce insanlar yokluk çekerken birinin zengin olabilmesine ya da zengin birini arayabilmek ne kadar mümkündü? Ona da bakmak lazım. Yani burada bence önemli olan insanların ne istediği. Yani karşı taraftan ne beklediğin evleneceksen eğer. Şimdi karşı taraftaki kadın ya da erkek şan, şöhret, para istiyorsa, şaşalı bir yaşam istiyorsa ve sen böyle biri değilsen, bunu karşılayabilecek biri değilsen zaten hiç o işe girişmemen lazım yani. Bunu tartman lazım. Ona göre hareket etmen lazım. Yoksa tabii ki e, evlenmek, boşanmak bu kadar hızlı olur. Biraz karşı tarafı tartman lazım. Onun dışında tabii ki farklı sıkıntılar elbet yaşar insan. Ona rağmen yani evlendikten sonra hani bu değişme mevzusundan bahsettin ya. Hani her şey yolundayken bile boşananlar yok mu?
Hı hı.
Var. Şimdi bunun e, en iyi örneği bence sen de takip ediyorsundur. Futbolcular, e, sporcular ve kariyerleri bittikten sonra e, belki de malı mülkü kaybettikten sonra boşanmaların artması. Bunlar biraz daha o tarafta çok var.
Düğün salonunda bir düğün mü yoksa bir kır düğünü mü?
Bence hiç düğün. Yani ben gereksiz görüyorum düğünü. Ha, illa birini seç diyorsan daha e, ferah olacağı için kır düğünü seçerim. Ama ikisini de seçmem. Seçilmesini de tavsiye etmem. Yani gerek görmüyorum. Hiç tanımadığın insanları evlendi, eğlendirmek için ki şu an günümüzde çok e, aşırı bir masrafa giriyor. Yani küçük sade bir nikah, sonra güzel bir tatil, e, bir tropikal bir adada güzel bir balayı bence ideal.
Zaten Türkiye'deki pahalılıktan dolayı artık e, dışında balayı yapmak daha cazip hale geldi.
Sen şimdi Edirnelisin. Her konu, her mevzuda buraya geliyoruz yine ufaktan. Sen kır düğünü seçersin herhalde.
Kır düğünü seçerim.
Sizdeki kır düğünü mü deniyor açık havada yapılana?
Ya fark etmez, bizim için dokuz sekiz olsun, roman havası olsun, biz göbek atalım, gerisi kolay zaten. Bu arada bir insan Edirne'de evlenip balayı da yapabilir çünkü Edirne'de deniz de var.
Peki şimdi deniz, herkes deniz tatili seçmeyebilir de şunu soracağım sana.
Sor.
Ee, karşı eşin, müstakbel eşin E, muhtemelen beş yıl içinde ortaya çıkacak kişi.
Hı hı.
Dese ki ben düğün falan istemiyorum Bahadır. Gerek yok. Ne yapacaksın? Israrcı ama. Sen de düğün seviyorsun, oynamayı seviyorsun. Oyun moyun yok Bahadır. Düz evleniyoruz, iki şahit. Buradan ilk uçakla güzel bir yere tatile gidiyoruz. Ben senin Edirneli agalarını eğlendiremem derse ne yaparsın?
Yaşa Yaşamadan bilemeyiz. Hadi kapat. Kapat.
Oo. Çok kaçamak cevaplar veriyoruz. Programın adı Kaçamak Sorular mı olsun? Kaçamak cevaplar mı olsun?
Programımızın adı Konuşuruz Be. Şimdi beş yıl sonraki bu videolar kayıt altına alınır. Bu videodaki söylediğim şey lehime veya aleyhime delil olarak kullanılır. O yüzden kaçamak cevap veriyorum. Programımızın adı Konuşuruz Be. Bizden bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir sonraki programda görüşürüz.